14 Ekim 2022 Cuma, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. İstanbul programında 10 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 4 yaşlı Arapların katılacağı, kısa vade altı, Yozgatlı bir koşusu, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşunun süratli atları, 6 numaralı Yürekli Çocuk ve 7 numaralı Runner'dır. Runner, her yarışta liderliği almak için hamle yapmıyor. Muhtemelen bugün de ısrarcı olmayacaktır. Ancak 6 numaralı Yürekli Çocuk, en iç kulvardan başlayacak ve Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak. Mutlaka liderliği alacağını ve çıktığı bitirmeye çalışacağını düşünüyoruz. İlk sıradan yazalım. 5 numaralı Safiha, Akın Sözen idaresinde 6 yarışın 4'ünü kazandı. Bugün de ön grup beklemesi yaparak başarılı olabilir. Mutlaka yazalım. 3 numaralı Canım Çıtır ve 1 numaralı Şah Dragon, bu grupta ihmale gelmeyecek kalitede isimler olup, kuponlara mutlaka eklenmesi gerekirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 6, 5, 3, 1 şeklindedir. İkinci koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, satış 3 yarışı, 2100 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşunun en süratli atı, 1 numaralı Gubaz'dır. Muhtemelen liderliği alarak yarışacak ancak, son yarışlarında ısrarla kaçan 7 numaralı Engintay, bugün de en iç kulvardan yarışa başlayacak olup, liderliği almak isteyebilir. Yani Gubaz liderliği isterse, temposunun biraz üzerine çıkmak zorunda kalacak. Yine de 1 numaralı Gubaz'ın bu grupta çok şanslı olduğunu belirtelim ve ilk sıradan yazalım.
Rakibi ise, 3 numaralı Babadağ'ın oğlu olacaktır. Bu at, ağır tempoda bile güçlü sprint yapabiliyor. Yani Gubaz önde boş kalsa bile, sonlarda onu yakalayıp geçebilir. Eğer Engintay sayesinde yarış biraz erken süratlenirse, kazanma ihtimali katlanacaktır. Bizce Gubaz'ın tek rakibi olacaktır. Berkalp içimi eksik olduğu için eledik. Kocakaya ile yine iyi koşacak olsa da, ikinci veya üçüncü kalabileceğini düşünüyoruz. Biz bu koşuyu da 1 ve 3 sıralaması ile geçelim. Üçüncü koşu. 2 yaşlı İngilizlerin, handikap 15 yarışı, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. 5 tayın start alacağı bu koşuda, süratli bir tempo beklediğimizi belirtelim. 5 numaralı Serseri Hat, mutlaka liderliği isteyecek ve muhtemelen alacaktır. Ancak 4 numaralı Hızlı ve Ünlü ile, 3 numaralı Iris, iyi start alıp mutlaka onu rahatsız edecektir. Kısa mesafeden dolayı, bu tayların öndeki liderlik mücadelesinde çekişmesini bekliyoruz. Bu tayların, daha önce birbirleri ile karşılaşmadıklarını belirtelim. 2 numaralı Solido Hermanos ve 3 numaralı Iris'i bir adım önde tutsak da, birçok belirsizliğin olduğu bu koşuda riske girmek istemedik. Biz kalan rakiplerinden 1 numaralı Al Şahin ve 5 numaralı Serseri Hat'ı da yazıp, bu ayağı rahat izlemek istiyoruz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 2, 3, 5, 1 şeklindedir. Dördüncü koşu. 2 yaşlı İngilizlerin katılacağı, şartlı bir Uğurtay koşusu, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı olacaktır. Şartlı bir mücadelede, sahada iyi görünen birçok isim önerildi. Çoğu kaliteli isimlerin yer aldığı bu koşuda, fazlaca riske girmemek gerekir. Önerilen 6 ismi ayrımsız yazalım. Sırası ile, 4 numaralı Dirauman'dan, 5 numaralı Nordic Lights, 8 numaralı Ultimate Decision, 2 numaralı Alan Alp, 10 numaralı Shield Maiden ve 7 numaralı Tit for Tat, kuponlarda mutlaka olması gereken atlardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 5, 8, 2, 10, 7 şeklindedir. 5. koşu. 4 ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, handikap 16 yarış, 2000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır.
Bu koşuda tempoyu, 7 numaralı Uçan Abla belirleyecektir. Kendisinden süratli başka bir isim yoktur. Belki start verildikten sonra, iç kulvar avantajı ile 9 numaralı Dilanur liderliği alabilir. Sonra da Uçan Abla'nın liderliği almasına razı gelir. Ayına seri olan 2 numaralı Gül Nisa Can ise, hafif start probleminden dolayı önlere gelemiyor. Eğer iyi çıkarsa, onun da önlerde yer almasını bekliyoruz. Yarışın yine de ağır tempoda geçeceğini düşündüğümüz için, bu 3 atı öncelikle kuponlara işaretleyelim. Daha sonra, iyi durumda olduğu aktarılan 1 numaralı 3 Güzel'i yazalım. Kilosu ağır olsa da bu rakipleri geçebilecek güçtedir. Sağlama almak istersek, 3 numaralı Demir Yıldız, 4 numaralı Bimatra, 8 numaralı Bersun Ateşi ile ve 6 numaralı Bonjour Samavi'yi kuponlara eklememiz gerekir. Dişilere ait bu mücadelede riske girmedik. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 7, 9, 2, 1, 3, 4, 8, 6 şeklindedir. 6. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı, açık 3, Prens Halim Sait Türkan koşusu, 1200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşunun en süratli atı, 1 numaralı Lumineri'dir. Lumineri, buradaki rakiplerinin neredeyse hepsine üstünlük kurabilen bir at. Mesafe kısa olduğu sürece, bu tip rakipleri her zaman geçebilir. Bugün Çirçuz gibi stili bir rakibi var. Ancak Lumineri kadar süratli olmadığı için, onu rahatsız edemeyecektir. Hatta onun varlığı bugün işine yarayacaktır. Çünkü yarışı belirli bir temponun üzerinde tutup, arka grubu dağıtarak daha kolay kazanıyor. Bugün ciddi rakipleri olsa da, mesafe ve yarış içi gidişat avantajlarından dolayı yine kazanacağını düşünüyoruz. 1 numaralı Lumineri günün bankosu olarak yazılabilir. 7. koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı, kısa vade 7, Sedat Üründül koşusu, 1400 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo bekliyoruz. Yarışın en süratli atı 4 numaralı Grey Kurt'tur. Fakat onun kadar süratli olan 7 numaralı Special One, onu yakın takip edecek ve rahat bırakmayacaktır. Bu atları da, 1 numaralı Azmantır, 2 numaralı Yıldız Tozu, 3 numaralı Can Reis ve 6 numaralı Regamer yakın takip edecek olup, yarışı biraz daha süratlendireceklerdir.
Biz bu grupta, ön grup atlarından 1 numaralı Azmantor'u çok şanslı görüyoruz. Bu aralar çok formda olan Azmantor, bu tip yarışları çok iyi koşuyor. Karataş idaresinde, yarışı en iyiye de takip edip, düzlükteki uzun sprinti ile kazanabilir. İlk sıradan yazalım. 8 numaralı Wolf Polat, tam aradığı şartlarda yarışacak. Koşunun temposuna göre konumlanabilen Wolf Polat, düzlükte trafik sorunu yaşamazsa bu rakipleri geçebilecek güçtedir. Mutlaka kuponlarımızda olsun. Son olarak, 5 numaralı Lex Talienis'i yazalım. Bu at toparlandığını son yarışında kanıtladı. Çok süratli olmayan tempoya rağmen, düzlükte etkili geldi ama yorulmayan rakipleri kesmeyince 3. kaldı. Bugün süratli tempoda, önde dökülen rakiplerini toplamasını bilecektir. Gökhan Kocakaya'nın da katkısı ile, kazanma ihtimali yüksektir. İhmal etmeyelim. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 1, 8, 5 şeklindedir. 8. koşu. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı, handikap 17 yarış, 2200 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda iki süratli isim var. 1 numaralı Crafty Girl ile 5 numaralı Kulkızı, mutlaka liderliği alarak yarışan atlardır. Bu atların tempoyu yükselteceklerini söyleyebiliriz. En iç kulvardan yarışa başlayacak olan 1 numaralı Crafty Girl, starttan ok gibi çıkan bir isim. İlk etapta liderliği mutlaka alacaktır. Kulkızı da artık eskisi gibi geç çıkmıyor. Tercihli start ile dış kulvardan iyi bir çıkışla gelip, Crafty Girl ile yarışın başında liderliği mücadelesi vereceklerdir. Biz bu iki atın birbiri bir yorarak şanslarını bitireceğini düşünüyoruz. Bu sebeple ikisini de yazmayacağız. Kalan isimlerden, 7 numaralı Earth and Grey, 6 numaralı La Plata, 2 numaralı Higebs ve 3 numaralı Pasison Runner arasından bir birinci çıkacağını düşünüyoruz. Ayrımsız yazalım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 7, 6, 2, 3 şeklindedir. 9. koşu. 3 yaşlı İngilizlerin katılacağı, handikap 17 yarış, 2000 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda, iki süratli isim var. 5 numaralı Time Lord, muhtemelen tempoyu belirleyecektir. 4 numaralı Lice Fırtınası da iyi çıkarsa onu zorlayabilir, hatta liderliği alabilir. Bu atlardan hangisi liderliği alırsa, diğerinin buna razı olacağını ve tempoyu yükseltmeyeceğini tahmin ediyoruz.
Bu iki atın, tempoyu ağır tuttuğu sürece aralarına at sokmayacağını düşünüyoruz. 1 ve 2 bitirme ihtimalleri yüksektir. Yarışı süratlendirecek başka bir atın olmaması ve bu iki atın da stili gereği çok yüksek tempoya çıkmayacağını düşündüğümüz için, başka bir isim önermeyeceğiz. Bu koşuyu da 5 ve 4 sıralaması ile geçip günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2012 yılına götüreceğiz. 2400 metre mesafeli, kısa vade altı çim pist yarışını, 7 numaralı Batukan, Halis Karataş idaresinde burun farkı ile kazanmıştı. Batukan, 2012 yılında pist ayırt etmeden seri birincilikler elde eden çok kaliteli bir isimdi. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Start verildi ve Altılı Ganyan'ın ilk ayağı başladı. Koşunun liderliğini 3 numaralı Sevgi Bağım aldı ilk metrelerde. İkinciliğe 7 numaralı Batukan sarktı. Batukan'ın sağrısında dış kulvarda 2 numaralı Yamaner 3. sırada. Yamaner'in bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde 5 numaralı Tarakçı, hemen dışında 1 numaralı Demir Onur var. Son sıradaysa 6 numaralı Özfidan sırasıyla safkanlar 2000 metre start yerine ilerliyor. 3 numaralı Sevgi Bağım arayı açtı, farkı 4 boya kadar çıkardı. 7 numaralı Batukan ikincilikte. Batukan'ın 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Yamaner yine 3. sıradaki yerini koruyor. Yamaner'in 1,5 boy gerisinde dış kulvarda 1 numaralı Demir Onur var. Demir Onur'un yarım boy kadar içinde 5 numaralı Tarakçı. Tarakçı'nın 2 boy kadar gerisinde de 6 numaralı Özfidan sırasıyla atlar 1800 metre start yerini geçmek üzere. 3 numaralı Sevgi Bağım 5 boy farklı önde. İkincilikte 7 numaralı Batukan. Batukan'ın 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Yamaner. Onun 1,5 boy gerisinde 1 numaralı Demir Onur. Sağrısında iç kulvarda 5 numaralı Tarakçı. Tarakçı'nın 2,5 boy gerisinde 6 numaralı Özfidan sırasıyla 1600 metre start yeri de şimdi geçildi. Liderliğini sürdürüyor 3 numaralı Sevgi Bağım. Fark yine 5 boy kadar. İkincilikte 7 numaralı Batukan. Batukan'ın 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Yamaner baştan itibaren üçüncülükte. Onun 1 boy gerisinde 1 numaralı Demir Onur, sağrısında iç kulvarda 5 numaralı Tarakçı. Tarakçı'nın 2 boy gerisinde 6 numaralı Özfidan da koşunun başlangıcından beri son sıradaki yerini koruyor. 1200 metre start yerine doğru gidiliyor. Liderlik 4 boy farklı 3 numaralı Sevgi Bağım'da. İkincilikte 7 numaralı Batukan var. Batukan'ın 2,5 boy gerisinde yine 2 numaralı Yamaner. Yamaner'in 1 boy gerisinde 1 numaralı Demir Onur. 1,5 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Tarakçı. 2,5 boy geride son sırada 6 numaralı Özfidan var. Bu sırayla 1000 metre start yeri de geçilmek üzere. Koşunun liderliğini sürdürüyor 3 numaralı Sevgi Bağım. Fark yine 3-4 boy kadar. 7 numaralı Batukan ikincilikte. Batukan'ın 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Yamaner var. Dışında 1 numaralı Demir Onur. 1,5 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Tarakçı. Onun 2 boy gerisinde son sırada 6 numaralı Özfidan. Baştan itibaren atlar dizildikleri sırayla devam ediyorlar koşuya. Hala 3 numaralı Sevgi Bağım lider ve son 800 metreyi de 4 boy farklı önde geçti. İkincilikte 7 numaralı Batukan. Batukan'ın 2 boy gerisinde 2 numaralı Yamaner. Yamaner'in 1,5 boy gerisinde 1 numaralı Demir Onur. Daha sonra 5 numaralı Tarakçı ve son sırada 6 numaralı Özfidan sırasıyla son 600 metrede geçildi. 2 boy farkla virajı önde döndü 3 numaralı Sevgi Bağım. Dış kulvardan 2 numaralı Yamaner, yanından 7 numaralı Batukan yaptıkları ataklarla ikinci ve 3. sıraya yerleştiler. 1,5 boy geride 1 numaralı Demir Onur. Daha sonra dışta 6 numaralı Özfidan sırasıyla son 400 metre geçiliyor. İçerideki 3 numaralı Sevgi Bağım. Ortadan gelen 7 numaralı Batukan ve dışından gelen 2 numaralı Yamaner'e yakalandı. Onların dışından da 1 numaralı Demir Onur ve 6 numaralı Özfidan atağa kalkıyor. Son 200 metre geçilmek üzere. İçeriden tekrar tazeledi Sevgi Bağım birincilik mücadelesine ortak olmaya çalışıyor. Yanında 7 numaralı Batukan var. Daha geriden Özfidan'ın çabaları var. Son 100 geçilirken içeride Sevgi Bağım, dışında Batukan arasında mücadele sürüyor. Son metreler Sevgi Bağım ve Batukan fotoyu birincilik için birlikte geçti. 6 numaralı Özfidan 3. 2 numaralı Yamaner'de 4. oldu. İçeride 3 numaralı Sevgi Bağım, dışında 7 numaralı Batukan. 400 metre boyunca birincilik için çekiştiler. Hangisi kazandı karar varış hakemlerine kaldı.